Selamlar, Spor Depor YouTube kanalında Beşiktaş konuşmaya devam ediyoruz. Ben Umut Öztürk, sevgili Arda ile birlikte Beşiktaş gündemini derinlemesine şekilde analiz edeceğiz. Hoş geldin Arda.
Abi sen de hoş geldin.
Nasılsın, keyifler yerinde mi?
İyi abi, keyifler yerinde. Beşiktaş'ın transferleri hızlandıkça keyifler daha da yerine geliyor.
Benim de öyle.
<laughs>
Kesinlikle öyle. Biraz daha canlandığımızı hissediyoruz bu noktalarda.
İstersen direkt ilk sorumla hızlı bir başlangıç yapalım.
Tabii ki buyur.
Beşiktaş'ta gündem Orkun Kökçü. Oyuncunun birçok takımdan gelen teklifi Beşiktaş için reddettiği konuşuluyor. Sence Orkun transferi gerçekleşirse orta saha kurgusu nasıl olmalı?
Ya bir kere Orkun Kökçü transferini biraz daha ruhani şekilde değerlendirmek istiyorum. Çünkü akla mantığa yatkın olan herhangi bir tarafı yok Orkun Kökçü transferinin. Gerçekten Benfica'nın iki sene önce otuz milyon euroya yatırım yaptığı ve iki sezondur çift tane skor katkısı veren bir oyuncunun doğru orantılı şekilde beş büyük ligden birine gitmesini beklersiniz ve Orkun'un yaşı ve profili itibariyle gerçekten Avrupa'nın iddialı takımları arasında da ana rotasyonda bulunamayacak bir takım yok bana soracak olursan. Mesela bugün Bayern Münih Orkun Kökçü'ye bir yatırım yapma kararı alsa ben eminim ilk on bir parçası olmasa bile ciddi dakika alan oyunculardan biri olur. E Premier Lig'in yine zaten top altı dediğimiz takımlar arasında Orkun'u isteyen takımlar olduğunu biliyoruz. Geçtiğimiz yaz Arsenal'ın gündemindeydi. E bu yazda Liverpool'un aslında Orkun'a o kimliği kazandıran teknik direktörün yani Arne Slot'un Liverpool'a bir Mac Allister alternatif olarak Orkun'u istediği haberleştirildi ama Orkun Kökçü şu anda Beşiktaş'a gelmeye o kadar fazla odaklanmış bir oyuncu ki bu da taraftar olmasından kaynaklanıyor. Ya bütün bu fırsatları elinin tersiyle çeviriyor ve bir noktada hayatının geri kalanında bunlardan da pişmanlık duyabilecek bir süreç yaşıyor bana soracak olursan. Bu tamamen Orkun Kökçü perspektifinden baktığımız zaman yaptığım bir yorum ama Beşiktaş tarafına döndüğüm zaman herhalde Beşiktaş'ın en net eksikliğine, yani merkezdeki hazırlayıcılık ve bağlantı noktasında dünyada elde edilebilecek en iyi oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum Orkun'un. Sadece oyuncu özellikleri bakımından değil, aynı zamanda Orkun'un bir Beşiktaş taraftarı olması, nispeten tribündeki Beşiktaş'ı seven insanlarla birebir aynı duyguları işlemesi kendine vesaire bu transferi inanılmaz bir boyuta çıkartıyor. Ya dediğim gibi dünya üzerinde Beşiktaş'la bu kadar yüzde yüz meçleşen bir oyuncu olabileceğini tahmin edemezdim ben. Dolayısıyla Orkun'un geldiği bir noktada Beşiktaş'ın orta saha merkezine baktığım zaman da nasıl kurgulanır diye burada tabii ki Gedson Fernandes'in geleceğini de biraz tahmin etmek lazım ve çıkan haberlerin birçoğu Orkun Kökçü'nün geleceği takdirde Gedson'la yolların ayrılacağı yönünde. Aslında ben burada Beşiktaş bir noktada Orkun'u da alıp Gedson'u da elinde tutarsa ideal bir orta saha üçlüsünü elde edebilir diye düşünüyorum. Burada birçok kez konuştuk, Beşiktaş'ın bence ideal formasyonu üç merkezli bir formasyon olmalı. Yani dört bir dört bir diyebiliriz, dört üç üç diyebiliriz, üç beş iki diyebiliriz. Bu ve türevleri. Bu noktada Rafa Silva'yı da biraz daha orta sahadaki hazırlayıcılıktan kurtarıp tamamen bir forvete dönüştürme imkanınız var ve Aslında arkasında bağlantısı yine kuvvetli, özellikle savunmada alan tutma konusunda yeterli bir altı numara ile birlikte sol iç Orkun Kökçü, sağ iç Gedson Fernandes üçlüsü bana göre Süper Lig seviyesinin dahi üzerinde bir üçlü. Dolayısıyla bu noktada Orkun Kökçü'nün topla özellikle pas ve şut konusunda yaptığı inanılmaz katkılar olsa bile biraz daha o savunmadaki tırnak içerisindeki tembelliğini bence Gedson'un çalışma temposu ve altı numaranın alan tutucuyla birlikte Beşiktaş mükemmel bir şekilde ikame edebilirdi. Ama Orkun Kökçü'yü dört iki üç birli bir sistemde Rafa'yı on numara düşünerek değerlendirmek gerekirse de ben aslında yine çok verimli olabileceğini düşünüyorum. Burada biraz daha partnerinin yine dediğim gibi Gedson Fernandes'li sistemde olduğu gibi biraz daha alan tutucu, biraz daha aslında o orta sahadaki sertliği ve savunma katkısını verebilen çok üst düzey bir oyuncu olması lazım. Çünkü aynı orta saha üçlüsünde o altı numaranın hem Orkun'un hem de Rafa Silva'nın savunma eksikliklerini giderebilen bir oyuncu olması lazım. Yani aslında burada Beşiktaş'ın ideal bir kurguda bir Josef de Souza bulması lazım. Bununla birlikte Orkun Kökçü'nün zaten ne kadar özel bir oyuncu olduğundan bahsettik ama benim en dikkatimi çeken husus şu. Sahanın üç bölgesinde de aslında o pas bağlantılarını oluşturma konusunda çok mahir bir oyuncu. Mesela Orkun Kökçü'yü kendi savunmanıza yaklaştırdığınız zaman işte savunmadan birinci pas opsiyonu olarak yanaşan altı numaranın yanına double pivot yaptığınız zaman oradaki bağlantıları çok iyi kurguluyor ve rakibin ön alan baskısını özellikle pasla kırma konusunda takımınızı rahatlatıyor ve sete yerleştiriyor. İkinci bölgeye baktığımız zaman mesela savunmacı orta sahada Orkun'u bulduğu zaman Orkun kendisini pas opsiyonu olarak gösteren üçüncü bölgedeki oyuncuyu özellikle çok temiz paslarla çok yerinde bulabiliyor. Mesela bu noktada o pası verirken zaman kaybettirmiyor asla oyuncuya. Zaten şut yaratan aksiyon sayılarının bu kadar yüksek olmasının sebebi de oyuncuya pası attıktan sonra o oyuncunun, yani pası alan oyuncunun daha bir şeyle uğraşmadan direkt şuta hazır olabilmesi. Bu da Orkun'un aslında pasının temizliği ve timinginin doğruluğuyla kaynaklı bir şey. Üçüncü bölgeye baktığımız zaman mesela rakip kendi yarı sahasında yığılmış, kendi kalesinin önünü beş dört bir ile savunan bir rakip olduğunu düşünelim. Orkun Kökçü aslında yine o takımı sete yerleştiren, takıma nefes aldıran ve o savunma bloğunu paslarıyla kırma konusunda çok elit düzeyde bir isim. Mesela son sezon Portekiz Ligi'nde ara pas sayısında Orkun Kökçü doksan dakika başında ligin tüm isimlerinin üzerinde. Ara pası da şöyle filtreliyorlar. İşte rakip kaleciyle rakip savunma arasındaki kalan boşluğa kendi takım arkadaşını kaçırma. Yani aslında bir nevi gol pozisyonu hazırlama. E bu noktada da Orkun Kökçü'nün sayıları çok mahirken Orkun Kökçü'yü takımın merkezinde pas kanalı olarak yerleştirip etrafını savunma olarak güçlendirmek çok daha mühim. Bu noktada Beşiktaş dediğim gibi üç merkezli bir sistemde belki Demir Ege'yi veya Musrati'yi kullanıp veya başka bir savunma kimlikli transfer de olabilir.
Gedson Fernandes Orkun Kökçü yaparsa bence ideal senaryo. Yani on üzerinden onluk bir orta saha kurgusu elde etmiş olur. Ama Rafa Silva'yı merkezden uzaklaştırmadan Orkun Kökçü ile birlikte bir merkez kurgulamak istiyorsa ben Beşiktaş'ın elindeki Demir Ege dahil birçok oyuncunun bu savunma katkısını ve savunma sertliğini sağlayamayacağını düşünüyorum. Mesela Orkun Kökçü'nün toplu oyun aksiyonlarının zaten Avrupa'nın elit düzeyinde olduğunu söylemiştik ama savunma kısmında o top kaybından sonra reaksiyon verme kısmında pas arası sayılarında vesaire bir eksiklik var. Yani o savunma eforunu çok fazla kullanabilmiş bir oyuncu değil. Dolayısıyla Orkun Kökçü'yü sahada savunma anlamında rahat ettirecek bir kurguyu elde etmesi şart Beşiktaş'ın.
Abi peki Orkun duran top konusunda Beşiktaş sorunlarını çözebilir mi? Son iki sezondur Beşiktaş'ın serbest vuruşunda hiç gol yok. Geçtiğimiz sezonda yine kornerden de pek gol bulamadı. Sence bu sorunu Orkun'la çözebilir mi?
Ya yüzde yüz çözebilir. Zaten oyuncunun toplu aksiyonlarının çok ileri düzeyde olduğundan bahsediyorum. Mesela Beşiktaş'ta en son gerçekten duran top kullanma konusunda kabul edilebilir Avrupa'nın iyi seviyelerinden biri olarak gösterilen oyuncu Pjanic'ti. O da ta Sergen Yalçın dönemi, yani neredeyse üç dört sezon oldu. Orkun'un sadece friki kullanma veya korneri kullanma değil, frikiyi kazandırma gibi bir özelliği de var. Mesela vücudunu bu noktada top ayağındayken çok iyi kullanıp faul alabiliyor. Ve aslında kaleye yakın bir noktadan bu frikiyi elde ettiği zaman gerçekten direkt bir şekilde kaleyi de hedefleyebiliyor. Mesela burada da yine iki tane silah var Orkun'un. Bir savunma üzerinden de o vuruşu çok temiz indirebiliyor. İkincisi de kalecinin tuttuğu köşeyi kaleciye bir nevi mental bir fake atarak hedefleyebiliyor. Dolayısıyla bu açıdan sadece kornerlerde değil, frikikten de Beşiktaş'ın skor üretebilmesi Orkun'un tabii ki performansıyla birlikte çok belirleyici olacak ve Süper Lig'de geçtiğimiz sezonun şampiyonu Galatasaray'a bakarsak aslında çok fazla maçta o duran topla, o kornerle Gabriel Sara'nın ayağından çok fazla kilidi kırabildi. Mesela Beşiktaş'ın böyle bir fırsatı olamadı. Çünkü kornerleri Rashica kullanıyordu, Masuaku kullanıyordu veya geldikten sonra işte Oxlade-Chamberlain'le Amir Hadziahmetovic'i gördük. Mesela Orkun bunların tamamından çok çok daha iyi bir frikik kullanıcısı, serbest vuruş kullanıcısı. Dolayısıyla bu noktada kesinlikle katkısı olacaktır ve içeride Beşiktaş'ın Tammy Abraham gibi lig ortalamasının üzerinde boyu olan bir santrafor varken Orkun'un yalnızca serbest vuruşlarından değil, akan oyunda da orta kalitesinin çok belirleyici olacağını düşünüyorum. Beşiktaş biraz buna da dikkat ederek transferlerini yapıyor bence. Çünkü aslında Jurasek'in de hücum anlamında kattığı en önemli özellik orta kalitesiydi. Dolayısıyla bir noktada Orkun'un, bir noktada Jurasek'in içeriye açtığı ortalar Beşiktaş adına kilit kırma konusunda belirleyici olabilir.
Abi o zaman Benfica'daki diğer bir yerli isim Kerem Aktürkoğlu'nu sormak istiyorum. Benfica'dan ayrılmak istediği söyleniyor. Beşiktaş'ın da gündeminde olduğu iddia edildi. Sence bu transfer gerçekleşirse Kerem Beşiktaş'a neler katar?
Ya açıkçası Kerem biraz daha ayrıştırıcı bir figür. Yani Orkun Kökçü'nün ismi geçtikten sonra camiada birçok parametre devre dışı bırakılıp Orkun Kökçü'nün etrafında toplanan bir Beşiktaş yapılanması gördük ama Kerem Aktürkoğlu gerek Galatasaray'da oynaması gerekse de milli takımda bazen Beklenenin altında performans sergilemesiyle birlikte Beşiktaş taraftarının daha fazla soru işaretiyle bakacağı bir isim ama zaten çok da gerçekçi bir transfer hedefi olduğunu düşünmüyorum ben Kerem Aktürkoğlu'nun. Yani Benfica'da mutsuzsa bile Orkun gibi Beşiktaş'la herhangi bir bağı olmadığı için pek tabii Fenerbahçe'nin veya Galatasaray'ın veya Avrupa'nın başka liglerinden gelen takımların transfer teklifini değerlendirir ama oyuncu profiline bakarsak ben Kerem Aktürkoğlu'nun da aslında Beşiktaş adına çok belirleyici ve iş çözücü bir oyuncu profili olduğunu düşünüyorum. Bir kere de tabii ki skor katkısı anlamında yine iştah kabartıcı bir oyuncu Kerem Aktürkoğlu. Bununla birlikte yerli olması kulübü biraz daha iyi tanıyabilme potansiyelini arttırıyor. Ama özellikle Kerem'in şöyle bir faydası da var. Pası attıktan sonra kendisine duvar olabilen bir santraforun kendine tekrar pası verdikten sonra eminim gol pozisyonuna girecektir Kerem. Yani o pası attıktan sonra doğru koşuları savunmacısından kurtulup çok rahat yapıp karşı karşıya kalabiliyor. Pozisyona girme frekansı çok çok yüksek bir oyuncu. Sadece Süper Lig için değil, Avrupa'nın da yine beş büyük ligi dahil edildiği zaman da bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla Beşiktaş'ın da Tammy Abraham'dan alacağı skor katkısı net değilken Rafa Silva'nın yerine daha net pozisyonu için daha net bir bitirici alması çok mühim. Ben bu noktada Beşiktaş'ın bir kanat forvet, özellikle Jurassi'nin kanadında biraz daha içeride oynayabilecek bir kanat forvet almasını mantıklı buluyorken Kerem Aktürkoğlu'nun aslında çok iyi bir fırsat olabileceğini düşünüyorum ama dediğim gibi bu transferi çok gerçekçi bulmuyorum. Ha, oyuncu profiline bakarsak çok iyi bir oyuncu o.
Abi o zaman Benfica'dan bir diğer isime geçiyorum. Schjelderup.
Benfica ile içli dışlıyız bakıyorum.
Benfica ile sadece ismi anılan isimler neredeyse Benfica'dan şu anda Beşiktaş'ta. E, Schjelderup'u sormak istiyorum. Beşiktaş yeni yabancı kurulu için de bu transferi istiyor. Schjelderup doğru bir isim.
Açıkçası Schjelderup sadece bu kural göz önünde bulunduruluyorsa, yani yirmi yaş altındaki, yirmi bir miydi yirmi miydi?
iki bin üç doğumlu sonrası oyuncu.
iki bin üç sonrası doğumlu oyunculara baktığımız zaman bir kere çok pahalı bir oyuncu Beşiktaş'ın bu kotayı doldurabilmesi için. Beşiktaş da geldiği takdirde tabii ki ilk on birde öncelikle düşünecektir Schjelderup ama mesela oyuncu profiline baktığımız zaman Kerem'den biraz farklılık gösteren bir oyuncu görüyorum ben Schjelderup'ta. Bir kere skora yakınlık, skora yatkınlık konusunda Kerem'in bir iki gömlek arkasında bir oyuncu gibi geliyor ama Schjelderup'un da sağladığı bir özellik bir noktada Kerem Aktürkoğlu'nun skor katkısını geçebilir. O da delicilik ve çalım becerisi. Şimdi Schjelderup karşısına aldığı zaman genellikle kenardan hücuma genişlik veren bir oyuncu olarak kullanılıyor. Çok fazla içeri girmiyor gördüğüm kadarıyla. Ama kenarda karşısına aldığı bek oyuncusunu birebirlerle çok rahat eksilten çok hızlı ve dinamik bir oyuncu görüyorum ben Schjelderup'a bakınca. Bu da aslında Beşiktaş'ın kadrosu içerisinde eksikliğini hissettiği noktalardan biri. Yani mesela bu sezon Rashica'ya bakalım. Diğer kanatta zaten Beşiktaş genellikle orta saha kimlikli bir ter- oyuncu tercih ettiği için Masuaku'nun önünde çok bunu sağlayamadı ama sağ kanattan Rashica'ya baktığımız zaman da rakip bilhassa kapandığı zaman Beşiktaş bir çalımla veya bir dikine driblingle birlikte bu savunmaları aşamıyordu. Bu noktada Schjelderup geldiği takdirde Beşiktaş'a sol kanattan özellikle bu nefesi verecektir. Ama Schjelderup'un da şöyle bir noktası var.
Dediğim gibi sol çizgiden aslında kendisine genişlik vermeyi seven ve o arkasındaki beke koridoru çok fazla boşaltmayan bir oyuncu. E bu da tabii ki Jurasek'in hem kanatta önünü tıkamayı hem de Jurasek'i biraz daha içeride konumlanmayı önerecektir. Dolayısıyla Jurasek'in de aslında içeride konumlandığı zaman hücum katkısının belli bir sınırda kaldığını düşünürsek, özellikle Schjelderup gibi kendisini daha fazla çizgiye atmayı seven bir profille arkasındaki bek oyuncusunun, özellikle hücumuyla öne çıkan bir bek oyuncusunun hücumunu sekteye uğratabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Beşiktaş burada çizgiden kendisine genişlik veren bir oyuncuyu sağ kanatta tercih etse ve sol kanada biraz daha forvet karakterli bir oyuncu bulsa bence çok daha mantıklı bir iş yapmış olur ama Schjelderup mu Kerem Aktürkoğlu mu dersen galiba Kerem Aktürkoğlu derim burada.
Abi o zaman buradan geçen hafta konuştuğumuz bir isme gidiyorum. Cajuste. E, Cajuste transferi bitme aşamasındayken beklemeye alındı. Sen bu karar hakkında ne düşünüyorsun?
Ya açıkçası bence olmazsa olmaz bir oyuncu değildi. Ben bu programdan sonra biraz daha dikkatli izledim Cajuste'yi. Ve Cajuste'nin de aslında o Rafa Silva'nın arkasındaki iki merkezden biri olma konusunda, özellikle Orkun Kökçü'nün partneri olma konusunda yeterli agresifliği ve yeterli savunma katkısını sağladığını söyleyemem. Mesela Cajuste bence ne altı numara ne de sekiz numara. İkisi arasında altı sekiz diyebiliriz ve yine Cajuste'nin aslında en fazla fayda sağladığı formasyon yine üç merkezli bir orta saha kurgusu. Burada biraz daha savunmayla orta sahayı birbirine pas anlamında bağlayabilecek bir oyun kurucu altı numarayla oynadığı zaman diğer sekiz numarada biraz daha ceza sahası koşuları yapıyorsa o iki oyuncunun arasında çok iyi istasyon olabiliyor ve burada genellikle dönen toplara agresif reaksiyonlar verebiliyor. Mesela bu noktada Beşiktaş Demir Ege'yi kullanacaksa Orkun Kökçü ile birlikte yine üç merkezli bir noktada Gedson Fernandes'den daha iyi pozisyon alan savunmada ve daha iyi alan tutan bir Cajuste'yi tercih edebilirdi. Ha, bu noktada Beşiktaş mesela rakip çok fazla kapanıyorken iki sekizinden birlikte hücum katkısı isterse bence Cajuste bu noktada Gedson Fernandes'in epey gerisinde bir oyuncu ama mesela bu formasyonda Cajuste altı numarada olmaz bence. Çünkü dediğim gibi oyuncunun pas konusundaki özellikleri Beşiktaş seviyesinin, Beşiktaş beklentilerinin altında kalıyor. Dolayısıyla çok defansif bir altı numara olmaması, biraz daha sekiz numarada oynadığı zaman defans katkılarının artması ve altı numaradaki pas kalitesinin yetersizliği bu noktada biraz daha soru işareti oluşturuyor benim kafamda. Yani Cajuste'yi burada Orkun Kökçü'nün özellikle dört iki üç bir ki bence dört dört iki olarak özetleyebiliriz Rafa'nın on numarada olduğu formasyonu. Bu noktada Orkun Kökçü'nün bence harika bir partneri değil. Oraya biraz daha böyle agresif bir savunmacı lazım bence.
Abi Gulliksen'i sormak istiyorum. Hı hı. Geçtiğimiz sezon Konferans Ligi'nin en iyi genç oyuncusu seçilmişti.
Gulliksen Beşiktaş'ın gündeminde. Sence Gulliksen Beşiktaş'a neler katar?
Bir kere şunu itiraf edeyim. Schjelderup'tan çok daha fazla izlediğim bir oyuncu Tobias Gulliksen. Çünkü Djurgården'de hem lig maçları özelinde izlemem gerektiği bir dönem hem de konferans liginde zaten heyecanla takip ettik. Bu noktada Gulliksen'in bence en öne çıkan özelliği birkaç farklı noktada benzer performans sergileyebilmesi. Mesela yine üç merkezli bir formasyon düşünelim. dört üçün sol içinde oynadığı zaman çok on numara karakterli harika bir playmaker gibi gözükebiliyor. Mesela sol çizgiye yine dört üç üçte attığın zaman da biraz daha o topu içeri çekebilecek, topla birlikte içeriye doğru kat eden ve arkasında hücum katkısını vermek isteyen bir bekin önünü açabilen bir profil. Bu noktada aslında Schjelderup'a kıyasla Beşiktaş'a çok daha uyan bir transfer. Özellikle savunma sol bekinde Jurassi'yi düşünürsek. Ama Gulliksen de burada aslında Beşiktaş'ın o kontenjanı doldurabilmesi için pahalı bir oyuncu. Dolayısıyla Gulliksen de aslında Beşiktaş'ın bu o kontenjanı doldurması için pahalı bir oyuncu olsa da sahada konumlanma açısından çok mantıksız bulmayacağım bir transfer olur. Dolayısıyla Gulliksen'i beğendiğimi burada söyleyerek yine tercihimin Kerem Aktürkoğlu olduğunu söyleyebilirim.
Başkan Adalı'nın Benfica ile Gedson'un sonraki satıştan payı için de görüştüğü söyleniyor.
Hı hı.
Sence Beşiktaş bu payı yedi on milyon euro arası bir ücretle alırsa Gedson'u satmalı mı?
Yani bu çok aslında iki ucu olan bir soru. Çünkü mali noktadan bakarsan Beşiktaş belki Orkun Kökçü'yü elde edebilmek için Gedson Fernandes'den vazgeçmiştir ama oyuna bakarsan ben aslında Orkun Kökçülü bir takımın da Gedson Fernandes'e bazı açılardan ihtiyaç duyabileceğini düşünüyorum. Mesela yine aynı formasyonu düşünelim. Yani Beşiktaş bir üçüncü merkez oyuncusunu eklesin. Bir altı numara olsun o da. Hatta Gedson Fernandes'den biraz daha pas konusunda mahir, biraz daha alan tutucu bir oyuncu. Mesela direkt Demir Ege'yi düşünebiliriz burada. Ben Demir Ege, Gedson Fernandes, Orkun Kökçü orta sahasını bugün Benfica oluştursa veya Sporting oluştursa çok da şaşırmam açıkçası. Gedson Fernandes'i burada dört iki üç birli bir merkezde alan tutma konusunda yetersiz görüldüğü barizken Orkun Kökçü ile partnerlik yapma konusunda çok güvenmem. Ama dediğim gibi burada Beşiktaş orta saha sayısını artı birlerse ve bu orta saha Beşiktaş'ın ikinci bölgesiyle birinci bölgesi arasındaki bağlantıyı sağlarsa Gedson Fernandes'in kullanışı inanılmaz bir seviyeye gidebilir. Çünkü Gedson'un Türkiye kariyerinde herhalde Galatasaray'da gösterdiği altı ay çok belirleyici oldu. Aslında o formasyona bakarsak da Gedson Fernandes hakkında bazı ipuçları yanıyor kafamızda. O Galatasaray'a bakalım. Taylan Antalyalı çok çok mahir bir oyuncu olmamasıyla birlikte pas konusunda güvenebileceğiniz bir oyuncuydu. Burada hem alan tutuculuğu da fena değildi, o dönem için konuşuyorum. Hem de pas konusunda yine Galatasaray'ın güvendiği oyunculardan biriydi. Gedson'un yanında genellikle Emre Akbaba oynuyordu. O da aslında hücuma gitmeyi seven bir sekiz numaraydı. Ve burada Gedson Fernandes onların partnerliğini yaptığı bir dönemde hem savunmayı fiziksel anlamda güçlendirme hem de Emre Akbaba'nın arkasını toparlama konusunda, yani Cajuste'de bahsettiğimiz o toparlayıcılık ve dönenleri kazanma konusunda çok iyi bir performans sergilemişti.
Mesela Beşiktaş'ta bu konforu hiç hissetmedi hayatı boyunca Gedson Fernandes. Genellikle burada Beşiktaş dört iki üç biri tercih etti. on numarasının biraz daha forvet karakterli olmasına özen gösterdi. Ve Gedson burada genellikle altı numaralarla, hatta son dönemde işte Amir gibi, Oxlade-Chamberlain gibi biraz daha sekize kayan oyuncularla birlikte oynadı. Dolayısıyla bu da performansını bir noktada sekteye uğrattı. Gedson burada pas konusunda kendisini ikame ettirebilecek, kendisine o topları biraz daha kazandırabilecek bir Orkun Kökçü ile, yani bir oyun kurucuyla oynadığı zaman altı numarasıyla birlikte onun arkasını toplama konusunda tabii ki Türkiye Ligi'nin çok üzerinde bir oyuncu olduğunu gösterebilir ama bu fırsatı elde edebilecek mi? O biraz daha mali konularla galiba cevabını verebileceğimiz bir soru.
Abi o zaman Lizbon'dan çok uzaklaşmadan başka bir isim sormak istiyorum. Beşiktaş'ta orta saha için Morita ismi de sıkça geçiyor. Sen Orkun'la birlikte gelirse uyumlu olabileceklerini düşünüyor musun?
Ya oyuncu zaten Türkiye Ligi'nin yine bahsettiğim gibi üzerinde bir oyuncu ve Sporting'in son iki üç sezonunda şampiyonluğa giderken bile çok fazla gündemini meşgul etmiş, çok fazla dakikasını almış bir oyuncu ve aslında bu noktada Beşiktaş'ın o sert altı numara ihtiyacını bana kalırsa on üzerinden on olmasa bile on üzerinden yedilik sekizlik bir performansla sağlayabilir. Mesela Morita'nın da öne çıkan özelliklerine baktığımız zaman genellikle toplu aksiyonları olduğunu düşünüyoruz. Ki Sporting'ine de bakalım Morita'nın. Genellikle o üç dört iki bir formasyonunda Hjulmand'la birlikte oynuyordu. Mesela Hjulmand Morita'ya göre çok daha iyi bir altı numara. Çok daha savunma kimlikli bir oyuncu yani. Bu noktada Morita özellikle Orkun'un oynadığı zaman Beşiktaş orta sahasının yine Avrupa skalasına baktığımız zaman Avrupa Ligi maçlarında zayıflık gösterebildiğini görebiliriz. Ki deplasmandaki derbi maçları için de benzer şeyleri söyleyebiliriz. Bu noktada Morita da biraz daha sekiz altı numarayı çağrıştırırken Beşiktaş'ın burada sekizlikle işi olmayan bir altı numaraya böyle, yani hakikaten Josef de Souza çok güzel bir örnek burada. Bir Josef de Souza bulmaya çalışması lazım diye düşünüyorum. Ama mesela Morita'ya baktığımız zaman da Morita da birkaç farklı formasyonla Beşiktaş'a çok katkı sağlayabilir. Mesela Morita'da dikkatimi çeken çok önemli bir özellik var. Topu kaptığı anda direkt o dikine pası verebiliyor. Mesela Solskjaer Beşiktaş'ın genellikle geçişlerle, genellikle o kontralarla rakip savunma yerleşmemişken hücuma çıkma isteğini göz önünde bulundurursak Morita hakikaten heyecan verici bir transfer, heyecan verici bir ekleme olur. Ama onun da şöyle bir durumu var. Aslında Portekiz Ligi'nden bu kadar oyuncu bakıyorsanız Portekiz Ligi'nin iki sene önceye kadar en iyi altı numaralarından biri zaten şu anda Beşiktaş'ın elinde. E, tabii ki sakatlık sonrası Al-Musrati'nin biraz daha o noktada özellikle fiziksel anlamda katkı veremediği bariz ama Morita gibi bir oyuncuya katkı yapacağınız zaman bence tekrar kendi elinize dönüp Demir Ege gibi bir potansiyelin dakikasını ve verimini arttırmayı ana plan olarak kurgulamanız lazım. Burada Demir Ege'yi yedekleştirmek sadece şu opsiyonla birlikte kabul edilebilir. Hakikaten oraya tartışılmayacak bir altı numara. Mesela üç dört sene önceki Casemiro gibi bir oyuncu ekleyebiliyorsanız veya Sheffield United'daki Vinicius Souza gibi daha defansif kimlikli, daha sert ve toparlayıcı bir oyuncu ekleyebiliyorsanız Özellikle topsuz oyunu, toplu oyunundan önde gelen bir oyuncu ekleyebiliyorsanız çok daha iyi bir transfer olur ama Morita konusunda da bu Portekiz Ligi'nden biraz daha otuz yaş skalasına yakın bir oyuncu olarak gelmesi bana bir noktada Al-Musrati transferini hatırlatıyor. Dediğim gibi Morita çok daha şampiyonluk takımlarında oynamış, çok daha şampiyonluğa katkı vermiş bir oyuncu ama Al-Musrati'den çok da farklı olduğunu düşünmüyorum yani.
Abi son olarak Enes Çinemre'nin ayrılığını sormak istiyorum. Sence Beşiktaş büyük bir potansiyelimi elinden kaçırdı?
Ya açıkçası canlı gözle izlemedim biliyor musun Enes Çinemre'yi ve seviyeyle adı anılırken Beşiktaş sözleşme uzatmayacak söylentileriyle birlikte bir taraftar baskısı oldu. Ama izleyen ve görüşüne güvendiğim birçok isim çok önemli bir yetenek olduğunu söylüyor. Ama bu çok yetenekli bir oyuncu olması asla bence potansiyeline eşit bir durum değil. Çünkü potansiyel tahmini yaparken biraz daha farklı parametreleri de burada göz önünde bulundurmak lazım. Mesela oynat, oynatıldığı role aşinalık gösterebiliyor mu? Mesela mental durumu ne? Ben şunu da duydum. Aslında yaşına göre yaş ortalamasına baktığım zaman biraz da egosunun olduğunu gördüm. Mesela burada Beşiktaş seviyeye gönderip Enes Çinemre'yi elinden kaçırsaydı çok daha düşünülen bir transfer olabilirdi. Çok daha uzun süre konuşulan bir ihmalkarlık olabilirdi ama Bandırma Spor gibi bir takımda Beşiktaş tekrar istese Enes Çinemre'yi kadrosuna katar diye düşünüyorum. Bandırma ile Beşiktaş'ın da yakın kulüpler olduğunu düşünürsek. Dolayısıyla Sergen Yalçın'ın vesile olarak getirdiği bir oyuncu olarak aslında futbolu bilen ve çok da iyi futbolcu olabilecek bir oyuncu olmasına rağmen potansiyel tavanına bazı konularda şer koyabiliyorum. Dolayısıyla Beşiktaş adına çok çok büyük böyle camiayı ayağa kaldıracak bir kayıp olduğunu da pek zannetmiyorum. Ama tabii ki gelecek gösterecek bunu.
Abi bu hafta sorularım bu kadardı. Cevapladığın için teşekkür ediyorum.
Ben sana teşekkür ederim. Hem altyapıya hem üst yapıya gayet değindiğimiz ve geniş çaplı konuştuğumuz bir program oldu. Çok keyifliydi. Tekrar sağ ol. Spor Depor YouTube kanalında Beşiktaş konuşmaya devam edeceğiz. Siz de kanalımıza abone olup bize eşlik edebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.